Bize bu soruda UNICEF'in mülteci çocuklar raporu yansıtılmış. UNICEF'in hazırladığı raporda verilen bilgilere göre bize verilen yorumlardan hangileri doğrudur denilmiş. Açıklamalara baktığımızda mülteci çocukların yarısına yakını Suriye ve Afganistan'dandır açıklaması yapılabilir. Çünkü mülteci çocukların yüzde kırk beşi Suriye ve Afganistan'dandır. Ee, göçmen çocuklar bazı temel haklarını kullanamamışlardır açıklaması da yapılabilir. Çünkü yirmi sekiz milyon e, çocuk çatışmalar sebebiyle zorla yerinden göç ettirilmiştir ki bu yerleşme hürriyetinin elinden alınmasını bize yansıtır. Bunun dışında dünya genelindeki mültecilerin yarısından çoğu çocuklardan oluşmaktadır açıklaması yapılamaz. Çünkü yirmi beş milyon e, mülteci ve sığınmacının on bir milyonu çocuktur. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Emin bu sözüyle aşağıdaki haklarından hangisinin güvence altına alınmasını istemektedir? Ben doğduktan sonra varlığımı devam ettirmeme olanak sağlanmalıdır. Ee, içinde bulunduğu grup ve kurumlar rollerle ilişkili olarak bireylere bir takım kazançlar sağlar. Buna da hak denir. Emin de varlığımı devam ettirmeme olanak sağlanmalı açıklamasıyla yaşama hakkının güvence altına alınmasını istemektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdaki tarihlerden hangisi Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır? Çocukların daha iyi koşullarda yaşamalarını sağlamak amacıyla e, çocuk haklarına dair sözleşme yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde imzalanmıştır. E, bin dokuz yüz doksan yılında da ülkemizde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilmiştir. E, bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Numaralandırılmış kurumlardan hangisi çocuk haklarını korumaya yönelik çalışmalar yapmaz? E, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, e, Birleşmiş Milletler ve Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu yani UNICEF e, özellikle çocuk haklarını korumaya yönelik çalışmalar yaparken Yeşilay ise ülkemizde e, zararlı alışkanlıklardan korunmak amacıyla çalışmalar yürütmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Öğretmenin sorusuna aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir? Çocuk olarak hangi haklara sahipsiniz? İçinde bulunduğu grup ve kurumlar rollerle ilişkili olarak bireylere bir takım kazançlar sağlar. Buna hak denir. Ee, çocukların hakları arasında güvenlik hakkı, sağlık hakkı ve eğitim hakkı gösterilebilirken seçme ve seçilme hakkı gösterilemez. Çünkü seçme ve seçilme hakkı on sekiz yaşını doldurmuş yetişkinler için verilen haklar arasında yer alır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ülkemizde kimsesiz ve bakıma muhtaç çocukların barınma, beslenme, eğitim gibi ihtiyaçlarını Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu karşılamaktadır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda ülkemizde çocuk haklarını koruyan kuruluşlar vardır açıklaması yapılabilir. Çünkü Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan bahsedilmiştir. Ee, ülkemizde çocukların hakları korunmaya çalışılmaktadır açıklaması da yapılabilir. Çünkü e, özellikle beslenme, barınma, eğitim gibi ihtiyaçları e, karşılanmaktadır. Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu çocukların sorunlarının çözümüne katkı sağlamaktadır açıklaması da yine bize verilen parçadan ulaşılabilir. Fakat ülkemizde çocuklara hizmet veren tek bir kuruluş vardır açıklaması e, yapılamaz. E, özellikle Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu dışında e, örneğin UNICEF'ten ya da bunun dışında e, Türkiye e, Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı gibi pek çok kuruluştan bahsedilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Buna göre Ali aşağıdaki hakların hangisinden yararlanmak istemektedir? Ben de herkes gibi hastalandığında tedavi olmak için doktora gitmek isterim. E, Ali'nin açıklamasına baktığımızda e, hastalandığında tedavi olmak için doktora gitmek istediğini vurgulamaktadır. Yani sağlık hakkını kullanmak istemektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.